Ramço. Amcaoğlu. Ya Ramazan.
Niye yapıyorsun Ramazan?
Yine bir şekilde yüzümü güldürmeye başarıyorsun. Ben ilk defa kendimi yalnız hissetmedim Taner. Teşekkür ederim o yüzden.
Gönül Dağı yeni bölümünde izleyiciyi oldukça duygusal anlar bekliyor. Gelen kulis bilgilerine göre dizide büyük bir ayrılık yaşanacak. Sevilen karakterlerden Ramazan ve Asuman'ın hikayeleri bir sona yaklaşmak üzere. Özellikle Ramazan'ın Almanya'ya gitme kararı Gedelli'de derin bir hüzün yaratacak. Yeni bölümde Ramazan karakteri daha fazla ön planda yer alacak. Her ne kadar ölerek değilse de Almanya'ya gitme hikayesiyle diziye veda edecek. Bu durum başta Asuman olmak üzere tüm kasaba halkını derinden etkileyecek. Asuman'ın karnındaki bebeğiyle birlikte büyük bir yalnızlığa sürüklenecek. Mete ile baş başa kalacak olan Asuman için zor günler kapıda. Evden bile çıkamayacak hale gelecek kadar sarsılacak. Bu ayrılık Veysel ve Taner'in de iş dünyalarında büyük bir boşluk yaratacak. Eskisi gibi yan yana yürüyemeyecek olan amcaoğulları hayatın onları savurduğu yeni bir döneme adım atıyor. Cemile ise eşi Veysel'in bir yere gitmesini istemediği için elinden gelen her şeyi yapacak, onun yanında kalması için türlü türlü yollar deneyecek. Diğer yandan Selma'nın sağlık durumu iyiye gidiyor. Taner'in desteğiyle göz ameliyatına hazırlanacak olan Selma, doktorlardan umut verici haberler alacak. Çok yakında ameliyat olacak ve görme yetisini yeniden kazanacak. Bu gelişme yalnızca Selma'yı değil, Kaya ailesinin tamamını da büyük bir mutluluğa boğacak. Özellikle Ramazan'ın veda sahnesinde ekran karşısında herkesin gözyaşlarını tutamayacağına eminiz. Analizimiz bu kadardı. Bir sonraki analiz videomuzda buluşuncaya kadar şimdilik hoşça kalın.